Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın meşhur bir pidesi olan cantık tarifini paylaşıyor olacağım sizlerle. Şimdiden beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Öncelikle pidemizin hamurunu yoğurmakla tarifimize başlıyoruz. Yoğurma kabımın içerisine 6 su bardağı dolusu unumu aldıktan sonra ortasını birazcık çukurlaştırıyorum. Kenarında kalan kısımlarına 1,5 tatlı kaşığı tuz serptikten sonra ortasının çukur kısmına da 1,5 çorba kaşığı toz şeker ekliyorum. Şekerin üzerine bir pakette instant maya ekledikten hemen sonra 1 su bardağı ılık süt ve 1,5 su bardağı ılık suyumu da yine yoğurma kabıma alıyorum. Mayamızın aktifleşmesi için şeker ve mayanın üzerine gelecek şekilde ılık süt ve suyu eklemeyi unutmayalım. Şimdi hemen ardından 1 su bardağından az eksik olacak şekilde toplamda 1 çay bardağı da kullanabilirsiniz. Sıvı yağını ekliyorum. Ve tüm bu malzemeleri ele yapışmaz kıvamda yumuşak bir kıvam alıncaya kadar güzelce bir yoğuruyorum. Ben sizleri sıkmamak için hamurumun yoğrulmuş aşamasıyla devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bir kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Çok katı olmasın ama ele yapışmayan kıvamda bir yumuşaklığı da olsun lütfen. Şimdi oda ısısında hamurumu mayalanmaya kaldırıyorum ve içerisinde kullanacağım kıymalı harcını hazırlamakla devam ediyorum. Burada 250 gram orta yağlı bir kıymam var. Hemen içerisine bir tutam ince kıyılmış maydanoz ve 2 diş sarımsağımı ekliyorum. Yine incecik kıymış olduğum 3 tane sivri biber ve 2 tane de kabuğunu soyarak yemeklik doğradığım domatesimi ekledim. Şimdi içerisine bir orta boyda rendelenmiş kuru soğanın ardından bir tatlı kaşığı domates salçası ve baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber veya toz biber ve bir çay kaşığı da karabiber kullandım. Şimdi içerisine bir Türk kahvesi fincanı kadar da sıvı yağ ekledim. Güzelce bir karıştırıyorum. Üzerinde kullanacağım kıymalı harcım da hazır olduğuna göre artık cantık pidelerimizi şekillendirmekle tarifimize devam edebiliriz. Oda ısısında 1 saat kadar mayalandırmış olduğum hamurum gayet güzel bir şekilde gördüğünüz gibi mayalandı. Şimdi küçük birer portakal büyüklüğünde bezeler alabilirim. Pidelerinizi istediğiniz ebatlarda hazırlayabilirsiniz. İsterseniz daha minik de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz doyurucu olması için birer küçük portakal büyüklüğünde bezeler alarak hazırladım. Yuvarladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Tepsiye dizdikten sonra parmaklarımla orta kısmını açacağım. Şimdi sizler de göreceksiniz.
Ben bu ebatlarda yaptığım için büyük boy bir tepsi içerisinde 6 adet pidemi rahatlıkla sığdırdım. Şimdi tepsimin dolmuş aşamasıyla devam edeyim. Bu aşamayı da hızlandırarak geçirdim. Sizler sıkılmayın istediğim için. Şimdi üzerinin kıymalı harcını yerleştireceğiz. Kıymalı harcı buluşturmak için hamurumuzla hamurun orta kısmını birazcık açmamız gerekiyor. İsterseniz bu aşamada bir bardak tabanı da kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde nasıl kolay gelirse o şekilde orta kısmını bu şekilde açabilirsiniz. Ben parmaklarımla pratik bir şekilde açıyorum. Hızlandırarak yine bu aşamayı da atlayacağım arkadaşlar. Gayet pratik bir şekilde gördüğünüz gibi orta kısmını açtım. Şimdi hazırlamış olduğum lahmacun tadındaki kıymalı harcımı açmış olduğum kısma dolduracağım. Şöyle toplamda 2 çorba kaşığı kadar dolu dolu iç harcından pidelerimizin orta kısmına yerleştirelim. Daha sonrasında fırına göndermeden önce kenarlarında kalan hamur kısmına yumurta sarısı sürelim. Bizler bu şekilde kıymalı harcımız ve hamurumuzu buluştururken fırınımızı da 190 dereceye ayarlayalım. Bir güzel ısınsın. Fanlı ayar kullanalım lütfen. Alt üst ayarda güzelce bir ısıtalım. Kıymalı harcın ardından 2 adet yumurta sarısını da güzelce bir çırptıktan sonra bolca hamurumuzun kenarlarına sürelim arkadaşlar. Şöyle nar gibi kızarması için bu işlem çok çok önemli. Şimdi güzelce ben fırçam yardımıyla süreceğim. Ve şimdi artık yumurta sarısını da sürdükten sonra fanlı ayar 190 derecede ısınmış olan fırına göndererek pidelerimizi mis gibi pişirelim. Nar gibi kızardıktan sonra fırından alalım. Bu arada benim fırınım kurutmuyor ancak sizlerin fırını hamur işlerini kurutuyorsa ısıya dayanıklı bir kapla fırının tabanına muhakkak su koymayı da unutmayın arkadaşlar. Tarifimi bu aşamaya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen tariflerime daha kolay ulaşabilmeniz için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın. Şimdi lahmacun tadında bu muazzam pidelerin pişmiş aşamasıyla tarifime devam ediyorum.
Alt üst nar gibi kızarmış olan lahmacun tadında cantık pidelerimiz artık servise hazır. İnanılmaz lezzetli bir tariftir arkadaşlar. Muhakkak denemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve yumuşacık da oldular. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Daha önceden paylaşmış olduğum birbirinden lezzetli hamur işi tariflerime göz atmak isterseniz yukarıya bıraktığım oynatma listesine tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.